Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Amerika'ya gelir gelmez hangi işleri yapabilirsiniz, ne kadar para kazanırsınız tarzı bir video çekeceğiz. Ben bu ülkeye yaklaşık üç sene önce geldim. Geldiğim zaman bulaşık da yıkadım, komilik de yaptım. Zaten çoğunuz biliyorsunuz yaptığım işleri. O işlerden bahsedeceğiz. Hatta çok fazla zamanınızı harcamayalım. İlk iş bulaşıkçılıktan bahsedelim madem konusu açıldı. Şimdi bulaşıkçılık öyle bir iş ki arkadaşlar, sürekli devir daim yapan bir iş. Arkadan araba geçiyor. <laughs> Bu arada özellikle sokakta video çekiyorum. Hem mahalleyi görün hem arabaları görün. Belki Amerika'ya gelme isteğiniz birazcık da artabilir. Belki böyle yaşamayı seviyorsunuzdur. Çünkü ben böyle videoları Türkiye'de izlediğim zaman çok hoşuma gidiyordu abi. Evlerin böyle müstakil olması, arabaların birazcık daha yılların yüksek olması hoşuma gidiyordu. Ki zaten şu anki bulunan bölge orta Airport'a yakın yaşayamam ben ya. Bu bölge şu an orta halli insanların yaşadığı bir bölge. Yani aşağı yukarı yıllık hani kırk beş bin, elli bin, altmış bin kazanıyorsanız böyle bir mahallede yaşayabilirsiniz. Amerika'da ücretler yıllık belirleniyor bu arada. Onun dışında bulaşıkçılıktan bahsediyorduk. Şimdi bulaşıkçılık dediğim gibi çok devir daim oluyor. Çok insan o işi sürekli yapmadığı için sürekli işe alım süreci oluyor. Yani bir restorana gidip bulaşıkçı arıyor musunuz dediğinizde hani yüzde elli yüzde elli kesin işe alınıyorsunuz, yani öyle söyleyeyim sizlere. Hani basırlıkta garsonluk birazcık daha zorlayabilir ama bulaşıkçılık yapabiliyorsunuz. Genelde Florida için konuşuyorum. Burada saatlik dokuz dolar on dolar civarı bir para veriyorlar bulaşıkçılara. Basır olduğunuz zaman tabii restorandan restorana göre de değişiyor. Bazı restoranlar lüks oluyor. Lüks olduğu zaman tipler yüksek oluyor ve yüksek tip olduğu zaman basıra ve server'a bu tipler yansıyor ama bulaşıkçıya çok fazla yansımıyor. O yüzden zaten <laughs> devir daim çok fazla oluyor. Onun dışında yapabileceğiniz işlerden ikincisi de basırlık arkadaşlar. Ben burada komilik yaptım ama yaptığım restoran birazcık lüks bir restorandı. O yüzden benim saatliğim on altı on yedi dolara denk geliyordu. Burada asgari ücret dokuz ya da sekiz küsür bir şey olması gerekiyor. Yani asgari ücretin ilk katı kadar para yapabiliyordum komilik yaptığım zaman. Ama dediğim gibi tamamen restorana bağlı olarak değişen bir durum. Bazı restoranlar saatlik on dolar veriyordu. Ben bazen yoğun zamanlarda çalıştığım zaman saatliğim yirmi dolara yirmi iki dolara bile çıkıyordu arkadaşlar. Onun dışında serverlık yapabilirsiniz. Serverlık da garsonluk zaten. Busser dediğimiz komiler genelde masayı temizler böyle. Sandalye falan taşır. Serverlar da mutfaktan yemeği alıyor ve müşterilere servis ediyor. Ve konuşmasıyla birlikte müşterinin dikkatini çektiği zaman, bir ilgisini uyandırdığı zaman zaten güzel tipler kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Amerika'da tip kültürü var bu arada. Hani buraya geldiğiniz zaman garsonunuza tip verebilirsiniz, Uber driver'ınıza tip verebilirsiniz. Onun dışında valenize tip verirseniz güzel olur. Çünkü tip vermediğiniz zaman insanlara küfür ediyormuş gibi oluyor. Hani gerçekten bu kültürü bilmenizi istiyorum özellikle bu videoda. Üçüncü maddemizde de delivery işi var. Delivery işi şöyle bir iş. Amerika'ya geldiğiniz cebinizde atıyorum on bin dolar para var.
İlk yapacağınız işlerden bir tanesi araba almak. Ama ben özellikle dediğim gibi Florida eyaleti için konuşuyorum. Çünkü ben buraya göç ettim ve işlerin çoğunu burada gördüm. Siz New York'a yaşıyorsanız mesela New York'ta araba çok lazım olmuyor. Çünkü public transportation çok fazla geniş oluyor ya da bisikletlerle, motorlarla falan gidiyorsunuz her yere. O yüzden Florida için konuşacağım. Arabanızı üç bin dolar aldınız diyorum. Cebinizde yedi bin dolar para kaldı. Hadi insurance'ını yaptınız falan. Evinizin ilk iki ay kirasını verdiniz. Cebinizde altı bin dolar falan kaldı diyelim. Hani ilk araba aldığınız zaman zaten işiniz de aşağı yukarı hazır olabiliyor. Burada pizza işleri genelde yoğun oluyor. Çünkü insanlar yemeklerini evde yapmıyor. Özellikle Amerikalılar sürekli dışarılardan sipariş veriyor. O yüzden hani belli başlı local yerlerle de çalışabilirsiniz. Onun dışında farklı farklı pizzacılarla da, büyük pizza markalarıyla da çalışabilirsiniz. Ama büyük pizza markaları genelde ehliyetinizin en az bir yıllık olmasını istiyor. O yüzden belki bazı yerlerde gelir gelmez yapamayabilirsiniz. Ama local yerlerde atıyorum çoğu Türk'ün burada pizzacısı var, Türklerin restoranları var. Ya da böyle Türk olmasa bile local yerlere gidip sorduğunuz zaman sizlere yardımcı oluyorlar. Keza zaten ben de bir pizzacıda çalışmıştım. Hatta Çin restoranında da çalışmıştım. Onların delivery'lerini yapıyordum. Bana veriyorlardı adresleri, gidiyordum, götürüyordum. Bazen tip veriyorlardı, bazen tip vermiyorlardı. O işte de kazanç şu şekilde oluyor. Dediğim gibi tamamen tip'e bağlı. Bazı insanlar yirmi dolar, otuz dolar atıyor. Bazı insanlar beş dolar atıyor. Bazı insanlar hiç tip vermiyor. Yani günü geliyordu bazen yüz elli dolar yapıyordum. Bazen elli dolar yapıyordum arkadaşlar. O yüzden tip konusu özellikle pizza delivery işinde çok daha önemli oluyor. Bir sonraki maddemizde de benim şu an yaptığım iş olan Uber ve Lyft olacak arkadaşlar. Şimdi Uber Lyft gelir gelmez yapılabilir mi yapılamaz mı adlı hemen böyle bir soru aklınızda oluşmuştur. Ama şu an benim bulunduğum konumda üç sene önceki olayı anlatacağım sizlere. Ben ilk geldiğimde arabamı aldım, dedim Lyft yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? İnternet sitesine girdim. En az bir yıllık ehliyet istedikleri yazıyordu. Ama çok fazla driver yoktu ve onların da driver'a ihtiyaçları vardı. O yüzden ben öylesine başvurdum. Beni kabul ettiler ve hani bir yıllık ehliyetim olmadığı halde ben driverlık yapabilmiştim. O yüzden bu maddeyi de özellikle koydum. Belki siz de şansınızı denerseniz belki siz de kabul edilir ve bu işe başlayabilirsiniz. Şimdi Uber Lyft yaptığınız zaman pizza delivery gibi çok fazla tip'e bağlı olmuyorsunuz. Ama tip alırsanız da güzel oluyor açıkçası. Tamamen mile bağlı olarak, zamana bağlı olarak para kazanıyorsunuz Uber yaptığınız zaman. Bir de neyin ne zaman olacağını biliyorsunuz. Abi şimdi buradaki airport akşam dokuzdan gece bire kadar yoğun oluyor. Sen şimdi akşam dokuz, gece bir arası çalışmazsan, öğle saatlerinde çalışmaya çalışırsan atıyorum çok fazla para yapamayacaksın. Hani bu tarz detayları bilmeniz gerekiyor. Atıyorum şehir merkezinde gece barlar ikide kapanıyor. Sen gece ikide orada olacaksın ki surge zamanlarını yakalayacaksın ve büyük paralar kazanabileceksin. Tabii büyük paralar dediğim atıyorum üç yüz dört yüz dolar, beş yüz dolar yeri geliyor. Öyle paralar kazanabiliyorsunuz ama dediğim gibi konumunuzu bilmeniz gerekiyor. Bulunduğunuz lokasyonu bilmeniz gerekiyor.
Onun dışında turistik alan bir yerse o turistler ilk geldikleri zaman nerelere gidiyor, hangi oteller çok yoğun oluyor. Bazen sabah erken kalkmanız gerekiyor. Gece dört gibi buradan havaalanına seferler sürekli oluyor. Çünkü sabah altıda, sabah yedide insanların uçakları var. Oralara gitmeleri gerekiyor. Yani siz gece dörtte kalkarsanız, yoğun bir otelin önünde beklerseniz atıyorum, tabii ki daha fazla para kazanacaksınız. Bunlar da tamamen sizin araştırmalarınıza göre değişen durumlar. Sonraki maddemizde de kiosk işleri var arkadaşlar. Kiosk dediğim işte şu şekilde oluyor. Burada mollar var. Yani Türkiye'deki tabirle A V M'ler var. Bu A V M'lere gittiğiniz zaman o A V M'lerin ortalarında böyle bazıları atıyorum maske satıyor, bazıları gözlük satıyor, bazıları böyle legging dedikleri pantolonumsu şeyler satıyor. Bazıları anime tişörtler satıyor, emoji yastıklar satıyor. Bu şekilde küçük şeyler satan yerler oluyor ve bu tarz yerlerde çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Genelde bu tarz yerlerde o kioskun bir tane sahibi oluyor. Size saatlik bir para veriyor. Siz sadece orada durarak satışlarınızı gerçekleştiriyorsunuz. Hani çok az bir İngilizce bilerek de bu işlemi yapabiliyorsunuz. Genelde saatlik Florida bölgesi için tekrar konuşuyorum. Bu işi yapan arkadaşlarımdan biliyorum. Aşağı yukarı dokuz dolar ve on dolar arasında bir para veriyorlar sizlere. Siz de sadece orada bütün gün oturuyorsunuz, insanların gelmesini bekliyorsunuz ya da siz çekmeye çalışıyorsunuz ve satışlarınızı yaparak bu şekilde para kazanabiliyorsunuz. Benim şu an aklıma gelen işler bunlar. Bunların üstüne eklemek istedikleriniz varsa aşağıda bulunan yorum kısmına şu işleri de yapabilir, bu işleri de yapabilir tarzında yorumlar bekliyorum. Eğer varsa da bizim bilmediğimiz şeyler yorumlardan öğrenebilirsiniz. Benim şu an aklıma gelen işler bunlardı. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Sana diyeceğim kafamda kare gözüküyor mu gözükmüyor mu? Gözüktü mü kafamda kare?
Aynen.
Tamam, şu an sıkıntımız yok. Hemen ikinci defa double check edeyim. Şerefsiz çalışıyor mu bu? Tamam, çalışıyor bu. <laughs> Okey. Çok absürt durmuyorum değil mi?
Yo yo, gayet iyi.
Dalga belli olmuyor. Çünkü bu şort dalgayı belli ediyor. Ortada değilim bak galiba sanki şu an. Heh, şu an ortadayım değil mi?
Aynen.
Onu yan tutmak, şöyle tutabilirsin. Kendini yorma yani. Biraz daha hızlı gideceğiz, tamam mı abi böyle? Beş araba geçti ya. Normalde sokaktan kimse geçmez. Tamam.
Buradan nereye dönelim? Sola mı sağa mı?
Sağ yaparız oradan.
Bu tarafa.
Aynen.
Okey.
Ve bu olayın avantajı da
Abi delirmemek elde değil ya.
bir dahakine benim evde.